Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine birlikteyiz. Beraber farklı çalışmalar yapacağız. Tabii öncelikle biliyorsunuz ee, herkese söylüyorum. Hani bu çalışmaları yapmadan önce on dakikalık bir ısınmanız olsun. Hani salonda yaptığımız çalışmalar vardı. Kısa kısa çalışmalar. Siz bunu uyguladıktan sonra bu çalışmalara geçin. Ben de kısa bir gösteri olsun diye, hani en azından ön bilginiz olsun diye hafiften bir e, kısa bir ısınma yapayım. Evet, çalıyor. Künye. Bayrağa selam. Ya, künye. Evet arkadaşlar. Ve başlıyoruz. Biraz koştuk arkadaşlar. Sağ kolumuzu çeviriyoruz. Geriye doğru. Sol kol. Geriye doğru. Her iki kol. Geriye doğru. Yanlara dön. Değiş. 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 Evet. Belden çeviriyoruz. Ters yapıyoruz. Evet, ayaklar geriye. Yanlara. Öne doğru. Evet, biraz yürüyoruz. Tabii ben bunu kısa yaptım. Siz bunu on dakika on beş dakika ısınmanıza göre yapın. Evet. Nefes aldım. Biliyorsunuz ayaklarımı dıştan içe çeviriyordum. İçten çeviriyordum. Çök kalk yapıyordum. Birleştiriyordum tekrar. Ters çeviriyordum. İçten çeviriyordum. Çök kalk yapıyordum. Ayağımı açıyordum. Sağa doğru esniyordum. Sola. Şimdi içeriye oturuyordum. Sağ omuz. Sol omuz. Tutkubiye düşüyordum. Ayak değiştiriyordum. Değiş. Atkubi. Değiş. Değiş. Evet, ayağıma oturuyordum. Kalkıyordum. Evet, güzel. Bıraktım. Evet, kafa aşağı yukarı. Yanlara, sağa sola, daire, önden, omuzlar geriye, öne doğru. Evet, bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol. Beli çeviriyordum. Önden çeviriyordum. Yana doğru. Evet, öne doğru. Evet, hafiften başlıyorum. Evet. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Önce bir salon selamı alıyorduk. Evet, çalıyor. Queen. Montoncumiyi. Evet, steple başlıyoruz. Değiş. Değiş. Değiş.
Değiş. Hem bu arada step çalışmamızı öğrenmiş oluyoruz. Hem de guard pozisyonumuz nasıl durur onu göstermiş olayım sizlere. Değiş. Evet, çift değiştiriyorum. bir iki. Değiştirdim. bir iki. Değiştirdim. bir iki. Evet, güzel. Şimdi bir öne bir geriye. bir iki. Ayak değiştirdim. bir iki. Ayak değiştirdim. bir iki. Evet, güzel. Şimdi bir öne doğru geldim. Tekrar sırttan geriye dönüyorum. Şu bir, iki, üç, dört. Ayak değiştirdim. bir, iki, üç, dört. Ayak değiştirdim. bir, iki, geriye geldim ve stepim devam ediyor. Aynısını arkadaşlar bunu diz çekerekten yapabiliriz. Sanki ön ısınmamız olsun. Evet. Diz çekiyorum. Diz çekiyorum. Evet, güzel. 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 Evet, güzel. Hafiften nefes aldım. Nefes aldım. Evet, güzel. <coughs> Tekrar step alıyorum. Şimdi aynısını arkadaşlar. Hani ısınmamız için çift paldikler daha sağlam yapmamız için ne yapıyorduk ısınırken? Buradaydım. Şu. Her sayına şuydu. bir. Buradan geri geldim. <coughs> iki. Geri geldim. üç. Geri geldim. dört. Geri geldim. beş. Evet, güzel. Nefes aldım. Evet, güzel. Şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Step halindeydik. Önce yavaş yavaş apçay atıyorduk. Evet. Evet. Evet, güzel. Şimdi ne yapıyorduk? Yavaş yavaş yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Güzel. Şimdi ne yapıyorduk? Step alıyorduk. Bunlar bir ön ısınmaydı arkadaşlar. Paldik atıyorduk. bir, iki, üç, dört, beş. Güzel. Şimdi arkadaşlar biraz daha üst seviyemiz tolyo. Nasıldı? Biraz daha yukarı. bir, iki, üç, dört, beş. Güzel. Şimdi aynısı. Step değiştiriyoruz bu arada. Hem ısınmış oluyoruz hem de teknikleri kısa kısa yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Güzel. Evet, güzel. Şimdi geriye teknik. Tuçak yapacağız. bir step, iki step, üç step, dört. Evet, güzel. beş. Güzel. Şimdi arkadaşlar son tekniğimiz Pandatolyo. Biraz karşıda bir rakip varmış gibi hareket edelim. bir. Güzel. iki. Evet. üç. Güzel. dört. Evet. Ve güzel. beş. Evet. Biraz nefes alalım arkadaşlar. Arkadaşlar nefes aldık. Hemen ön hazırlıklı ön çalışmalarımız vardı. Önce neyi alalım? Önce kasayı. Diz çekimi yapalım. Kısa kısa yapalım. Buradayız. bir iki üç dört beş. Güzel. Şimdi arkadaşlar teknikleri kare şeklinde. Yani kasanın etrafında her bir tekniği bir sefer yapacağız. Nasıl? Bakalım. Önce apçak yapıyoruz. bir. Ayağımı geri aldım. iki. Ayağımı geri aldım. üç. Geri aldım. dört. Geri aldım. Ayak değiştirdim. bir. Bak geri alıyorum, unutmayın. iki. Geri aldım. üç. Geri aldım. dört. Güzel. Aynısı arkadaşlar yopçagi. Bunlar temel hareketler. Hani ön bilginiz gitmesin diye. bir. Buradan geldim. iki. Buradan geldim. üç. Geldim. Tekrar dört. Sol ayak yapalım. bir. Geldim. Kısa kısa yapalım çünkü yorulmayasınız. iki. Geldim. Evet. üç. <clears throat> Güzel. Biraz kıyafetimizi düzeltelim. Hem nefes almış olalım. Ayakları açalım. Şimdi arkadaşlar paldik, tolyo ve nereye yapacağız? <clears throat> Aynısı. Bu da sizin için ön bilgi olacak. Evet, hazır mıyız? Evet. bir iki üç dört. Arkadaşlar sağ ayakla tolyo yaptım. Sol ayakla nereye? Sağ ayakla ne ne e, duçagi. O şekilde yaparsak hem sıkılmamış olursunuz hem de teknikleri göstermiş olurum. Kart pozisyondayım. bir. Geri aldım. iki. Geri aldım. üç. Geri aldım. dört. Güzel. Şimdi arkadaşlar aynısı nereye? <clears throat> Tek tek yapalım. Her iki ayağımızda çalışmış olsun. Buradayım. bir. Geri aldım. iki. Geri aldım. üç.
Geri aldım. Hop. dört. Harikasınız arkadaşlar. Bunu burada yapmış olalım. Şimdi kasamızı yerine koyalım. Ne yapıyorduk burada? Düşçagi'yi nasıl çalışıyorduk artık? Bu şekil koyduk. Diz çöktük. Hem karın kaslarımız güçlenecek, hem de dengemizi daha da oturtacağız. Tekniklerimiz daha güzel çıkacak. Tuttum. Bak dizimi çekiyorum. bir. Çöktüm. iki. Çöktüm. üç. Çöktüm. dört. Çöktüm. beş. Çöktüm. altı. Nefes aldım. Hafiften ayağımı açıyorum çünkü pandatolya atacağım. Evet, güzel. Ortaya esniyorum. Güzel. Şimdi arkadaşlar pandatolyo üç seviye yaptığımız teknik. Aynısını çök kalk tekniğine. Bakın buradayım. Çöktüm. Hop. Dizimi çekiyorum surata. Çöktüm. Hop. Surata. Çöktüm. Güzel. Güzel. Hop. Güzel. Hop. Güzel. Evet arkadaşlar. Bu teknikleri de kısa kısa yapmış olduk. Biraz nefes alalım arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci bölüme geçeceğiz birazdan. Yani şu an ben neden aynı şeyleri yaptığımı düşünüyorsunuz? Hani evdesiniz, sıkılıyorsunuz. Ee, bazen bakıyorsunuz, bazen bakmıyorsunuz. Yani ben amacım tekrar etmek, teknikleri unutmamanız ve tek tek izlenim sağlamak. Şimdi arkadaşlar ikinci dersim için tekrar görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı sakın ve sakın unutmayın. Görüşmek üzere.